İdeoloji Örgüsü. Üstad Necip Fazıl, İdeoloji Örgüsü için bu eser benim bütün varlığım, vücut hikmetim, her şeyim. Ben arının peteğini hendeseleştirmeye memur bulunması gibi bu eseri örgüleştirmek için yaratıldım. Şiirlerimde, piyeslerimde, hikayelerimde, ilim ve fikir yazılarımda sadece bu eserin belirttiği bina etrafında bir takım müştemilattan başka bir şey değil. İşte ezel kadar eski ve ebed kadar yeni topyekûn insanlık çapındaki davanın bu eserini tamamlarken, onu gıdasını Büyük Doğu ekmeğine borçlu bildiğim Anadolu gençliğine ithaf ederim demiştir. Üstad, şahsıyla, mücadelesiyle, şiirleriyle, polemikleriyle vesaire tanınırken, asıl misyonu olan çağımızda kaybolmuş olan İslam'ı muhatap anlayışın dünya görüşünü örgüleştirmiş ve bunun tatbikini istemiştir. Üstadı fikri yönden görmek istemeyenler yahut göremeyenler için Üstad, fikrimin dostu fakat çilemin düşmanısınız demiştir. Üstadın tüm eserlerinde söylemek istediği, tüm şiirlerinde anlatmak istediği dava, ideoloji örgüsündedir. İdeoloji Örgüsü eserinin sonlarında yer alan İslam'ı Yenilemek yazısını Salih Mirzabeyoğlu'nun oluşumu olan Akıncı Güç kadrosuna ithaf etmiştir. Üstad Necip Fazıl, İdeoloji örgüsünde toplumun her meselesine ve problemlerine yeni bir dünya görüşü getiriyor. Çözüm teklifi sunuyor ve bunu bir diyalektik adı altında okuyucusuna sunuyor. Doğru yolun sapık kolları. Kendisinden sonra ümmetinin 73 fırka olacağını, bu fırkalardan da sadece birinin nura yöneleceğini haber veren Allah Resulü'nün vefatlarından sonra ilk alametleri Hz. Osman zamanında görülmeye başlayan sapık itikat ve davranışlar. Dallardaki bütün ihtilaflı manzarasına rağmen aynı illetli kökte birleşirler. Kuru akıl ve şeytani hayal. Ümmetimin temel yapısı olan sahabi diyor ki, onu dinlerken öyle olurdu ki adeta başımızın üstünde kirpiğimizi kımıldatsak uçup gidecek ışıktan bir kuş varmış gibi mıhlanır kalırdık. Sahabinin temsil ettiği vecd ve teslimiyetin zamanla kabuk tutmaya başlamasıyla meydan yerini gönül ateşi yerine tüten akıl dumanının kaplaması kaçınılmazdı. Öyle de oldu ve ardından ilk olarak siyasi bir ihtilaf halinde baş gösteren ve daima Yahudinin güttüğü ayrılık ve aykırılıklar, itikadi sapıklıklara yol verdi. Kitapta sünnet ve cemaat ehli anlayışı dışında kalan batıl ve sapık kollar, ilk örneklerinden itibaren tarihi bir geliş halinde teşrih edilir ve günümüze bağlanırken gaye şöylece ifadesini bulur. Dava, İslam'ı olduğu gibi bulmak, dinin ulvi ve mücerret hakikatini meydana çıkarmaktır. Uydurmak ve kendi hakikat vehmine feda etmek değil.
Batı Tefekkürü ve İslam Tasavvufu. Bu eser, 1962 yılının Ramazan ayında 3 gece teravihten sahur vaktine kadar konferans şeklinde verildikten 20 sene kadar sonra bizzat Necip Fazıl tarafından kitaplaştırılmış ve ideoloji örgüsüne bağlı olarak en başa alınması gereken verimlerinden biri olarak gösterilmiştir. İki ana bölümden oluşan kitapta Batı Tefekkürü başlığı altında ilk çağ felsefecilerinden başlayarak günümüze kadar ulaşan Batı düşünce çizgisi kısa ve kalın hatlarıyla ele alınmış ve hükme bağlanmıştır. İkinci bölümde ise İslam tasavvufu en ince ve mahrem çizgileriyle anlatılmıştır. İman ve İslam Atlası. Son dönemlere ait alışılmış din kitaplarının çok dışında bir anlayış ve anlatışla kaleme alınmış. Şekille ruhu, amelle hikmeti birbirine emdirmek gayesi etrafında en emin ilmihalle, en şaşmaz tefekkürü birleştirme iddiasında büyük eser. 1960-61 hapsinde yazmaya başlayıp, 20 yıl müddetle şeklini bulamadan bir rüşeym, protoplazma halinde içinde yaşattığı bu eseri 1981 senesinde tekrar ele alır. Eseri ve eserle yapmak istediği şeyi şöyle anlatır. İman ve İslam Atlası, her biri aynı kaynaktan tas dolduran kitaplara nispet, doğrudan doğruya ve en az vasıta kullanarak o kaynağa dizüstü abanma ve suyuna avuç açma vakasıdır. Tarife yazmak yerine gayeyi özüyle ruhlara sindirmek, reçete yerine manada ilacın kendisini tattırmak ve bu aziz davayı papağan ağızlardan kurtarmak. İskeletsiz vücut olmaz ya, bir de iskelet üzerine vücudu ve uzuvları kul çapında yerleştirebilmek var. Peteği dosdoğru çizdikten sonra onu en halis balla doldurmak. Asırlardır hakkıyla yapılamayan ve tam 45 yıldır Büyük Doğu teknesinde hamurunu yoğurup yeni iman ve İslam nesli tayin eden Necip Fazıl'ın bu eseri ilmi haldir. Günümüze hitap eden bir hal ilmidir. Tüm karışıklığın içerisinde her şeyi yerli yerine koyarcasına diyalektik bir bütünlük içinde fıkıh anlayışını ve nasıl anlamamız gerektiğini işaretleriyle vermiştir. Çöle İnen Nur. Günümüz siyerleri içerisinde neredeyse başyapıt diyebileceğimiz edebi yönü ağır bir eser. Siyer denildiğinde de ilk akla gelen klasik bir eserimizdir. Çöle İnen Nur eserine ilmi eserden ziyade ruhi eser olarak bakabiliriz. Fakat bir siyer vasfını yitirmediğini de belirtelim. Necip Fazıl, Çöle İnen Nur adlı eserinde Müslümanın peygamber bilincini doğru bir şekilde kazanmasını hedeflemiştir. Tek hakikat yolunun tek hakiki yol göstericisi olarak peygamberi, gaye insan ufuk peygamber olarak ele almış ve bu doğrultuda anlatmıştır.
Çöle İnen Nur, siyer kitaplarının alışılmış anlatımlarından farklı bir üslubuyla edebi bir duyarlılığı da yansıtıyor. Peygamberlik gerçeğini kavramamızı sağlayan temel yazım biçimlerinden biridir. Çöle İnen Nur, her şeyden önce edebiyatın penceresinden peygamberimize olan muhabbetin örneklerinden biri olmanın yanında, geçmişten günümüze edebiyatın, peygamberimize muhabbetinin nasıl bir peygamber tasavvuru edebiyatı oluşturduğunu da gözler önüne seren özel bir eserdir. Tefsir, hadis, siyer ve nakil olarak en emin kaynaklardan devşirili ve kaynaklarını tek tek göstermek tasasından uzak bir eser. Sadece iman sahiplerine hitap edici, hiçbir akli teftiş, tespit ve ispat gayretine düşmeyici, mutlak doğru üzerine hissi ve teessüri bir çatı kurucu ve eğer bir kıymeti varsa onu bu noktada toplayıcı bir denemedir. Ve akla verdiği pay, onu bazı noktalarda yine akılla iptal etmekten ibarettir. Bu bir ilim değil, sanat eseridir ve ilmin içini ve dışını tahkik selahiyetinde olmadığı mukaddes kapıya ancak inanmış ve teslim olmuş sanat tavrıyla sokulmaktan başka çare yoktur. Son devrin din mazlumları. Bu eser iman ve ideal uğrunda umumi mazlumluk davasının çok yakından, öz hayatımızdan, yakın tarihimizden ele alınması ve hususi planda gösterilmesi. Bu yakın tarih ve hususi plan, İttihat ve Terakki ile başlayan, Cumhuriyetle yerleştiğini gördüğümüz İslam nefretinin zeminini çizer ve o zemin üzerinde en kuduz zulüm kılıcıyla düşürülen mazlum başların hikayelerini anlatır. Bu eser, Cumhuriyet devrinde İslam düşmanlığının nasıl ayyuka çıktığını, İslam'a dair her ne varsa toprağa gömmek için uğraşıldığını, alimlerin türlü bahanelerle asıldığını, İstiklal mahkemelerinin Müslüman avına çıktığı dönemleri anlatıyor. Vatan dostu Sultan Vahidüddin. Cumhuriyet öncesi ve ilanına kadar üstadın gördüğü, işittiği ve araştırdığı tarihi vesikalarla ele aldığı bu eser, bizlere sadece Vahdettin Han'ın değil, aynı zamanda Mustafa Kemal'in de şahsiyetini gösteriyor. Üstad bu eser için Birinci Dünya Harbi felaketi ve İmparatorluk Devleti'nin çöküşünden sonra Türk haklarını sağlamak yolunda milli bir şahlanışa ilk olarak meydan açma fikri, bu hareketin şefliğini yapan Mustafa Kemal Paşa'dan önce ve onun şahsında Sultan 6. Mehmet Vahidüddin'indir. Yani aynı hareketin vatan hainliğiyle suçlandırdığı adamın. Bu iddiayı tam bir fikir namusuyla ana tezimiz olarak başa alıyor ve en ince teferruatına kadar ispatını boynumuza borç biliyoruz diyor. Kurtuluş Savaşı'nı başlatan, sürekli destekleyen Vahdettin Han'dır. Üstad Necip Fazıl, 1968 baskı bu eserinde 15'e yakın belge ve kaynaklarıyla Sultan Vahdettin'in vatan haini değil, büyük vatan dostu olduğunu, Kurtuluş Savaşı'nın fikrinin kendisinden çıktığını, başlattığını ve sürekli maddi ve manevi desteklediğini ispatlıyor.
Ülkeden neden gitmek zorunda bırakıldığını, son günlerinde neler yaşadığını ve nasıl vefat ettiğini bütün gerçekleriyle gözler önüne seriyor. Üstad 1968'de bu eserini Bugün gazetesinde tefrika etmiştir. İlk baskısını yaptıktan sonra takibata uğramış ve kitap toplatılmıştır. Bu eser 1,5 yıl mahkumiyetine sebep olmuştur.